Bir varmış bir yokmuş. Küçük, sevimli bir köyde Ali adında meraklı mı meraklı bir çocuk yaşarmış. Ali oyun oynamayı çok severmiş ama derslerini pek önemsemezmiş. Bir gün Ali, annesiyle birlikte köyün hemen yanındaki çiçek bahçesine gitmiş. Orada kocaman bir kovan ve etrafında vızır vızır dolaşan arılar varmış. Ali arılardan korkmuş ama bir tanesi dikkatini çekmiş. Bu minik arının adı Maya'ymış. Maya çok neşeliymiş ve Ali ile konuşabilen özel bir arıymış. Bal arısı Maya, merhaba Ali. Neden bu kadar üzgünsün? Erkek çocuk Ali, ödevlerim çok ama ben oynamak istiyorum. Çalışmak çok sıkıcı. Maya hafifçe gülümsemiş ve Ali'yi çiçeklerin arasına götürmüş. Bal arısı, biz arılar her gün çalışırız. Sabah erkenden kalkar, çiçek çiçek dolaşırız. Eğer biz çalışmazsak, bal olmaz. Bal olmazsa insanlar da mutlu olmaz. Ali şaşırmış. Erkek çocuk, ama siz hiç yorulmuyor musunuz? Bal arısı, yoruluyoruz tabii ama çalıştıkça daha güçlü oluyoruz. Bal yaparken hem öğreniyoruz hem de eğleniyoruz. Hem çalışkan olmak demek, hayatta başarmak demektir. O gün Ali, Maya ile birlikte bir günlüğüne arı gibi çalışmış. Çiçek toplamış, polen taşımış ve kovandaki diğer arılarla tanışmış. Günün sonunda Maya ona bir damla bal ikram etmiş. Bal arısı, bu senin ödülün Ali. Bugün çok çalıştın. O günden sonra Ali, sabahları daha erken kalkmaya, ödevlerini zamanında yapmaya ve derslerini severek çalışmaya başlamış. Boş zamanlarında yine oyun oynamış ama önce görevlerini tamamlamış. Ve herkes demiş ki, Ali, artık çalışkan bir çocuk oldu.